Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere bir link göstereceğim ve bu linke tıklayan herkes ücretsiz nadir bir rozet kazanacak. Bu tarzda link videolarının devamını isterseniz de bu videoya en az üç bin like atıp kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Tabii tabii ki de videomuza başlamadan da önce her videoda yaptığımız gibi ilk olarak dükkanına insandan içerik üyesi destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığıma bir emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere katılabilir ve kazanabilirsiniz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Yani hazır ustayı da desteklemişken benim için en iyi Melody kostümü olan ilk olarak kas canavarı Melody'yi de bu videoda almak istiyorum. Çünkü ben böyle videolarda kostüm alınca o videoya daha çok like geliyor ve ustayı destekleyenlerin sayısı daha fazla oluyor. O yüzden hemen beş bin mücevher karşılığında abi buradaki Melody kostümünü, kas canavarı Melody kostümünü laps deyip hemen döndürmek istedim ve efendim ne yaptık? Tabii ki de kostümümüzü aldık arkadaşlar. Şöyle bir kostüm gördüğünüz gibi. Gayet de tatlı duruyor bu arada kostüm, onu da söyleyeyim. Şimdi seç diyelim. Şöyle yanında verilenleri varmış abi. Hemen Melody kostümlerini de sizlere göstermem gerekirse ben de arkadaşlar gümüşüyle e, gümüşü hariç tüm Melody kostümlerinin olduğunu görebilirsiniz ve bence en iyisi de kas canavarı Melody kostümü, zaten en son e, gelen Melody kostümü de kendisi abi. Hemen şöyle seç diyelim ve videonun sonunda da bu kostümü deneyip test edeceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmazsınız diyelim ve onun da sonrasında bu link olayını sizlere anlatmadan da önce arkadaşlar hemen şu Brawl Pass'indeki ücretsiz ödülleri toplayarak videoyu devam etmek istiyorum. Burada çünkü güzel ödüller var ve belki bir efsanevi yakarız derken destansta kalması bir tık üzdü ama belki şu kaos hediyesi de ultra'ya döndürürüz hocam. Madem efsaneviye döndürmedin, burayı ultra'ya döndür. Supercell yoksa bozuşacağız bak. Süper Ender güzel. Bir kere daha döndür ya kral, Süper Ender olmaz ya. Abi onu döndürsene ultra'yı, bir gözümüz gönlümüz açılsın. Bin altın falan. Yeni Brawl Pass bu arada gerçekten pahalı ama harika arkadaşlar ya. Çok fazla ödüllendireceğim. Çok fazla ödül var. Siz yeni Brawl Pass'i aldınız mı? Zaten kanalda çekilişi var. Dükkanına insandan ustayı destekleyerek bu Brawl Pass Plus çekilişlerine katılabilirsiniz ama siz aldınız mı? E, yorumlara yazmayı unutmayın. Yani Brawl Pass'i nasıl buldunuz? Ben fiyatı hariç her şeyini beğendim Brawl Pass'in. Onu da sizlere söyleyeyim ve bu yeni oda ile alakalı bu arada arkadaşlar bir videoda gelecek kanala. Yakın zamanda oda vlogu tarzında. Onu da söyledikten sonra Brawl Pass'in içerisine tamamladık. Hemen abi şu kupa yolundaki ödülümü de alayım. Bir tane altın varmış hocam. Onu da bir aldık. Orada durmasın. Parlayıp parlayıp duruyor. Bunu da yaptıktan sonra bir de arkadaşlar Brawl Pass'in görevler kısmında şu an özel görevlerimiz var ve bitmesine sadece bir gün on sekiz saat kaldı. Yani siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz. Ee, o yüzden sizin için daha az da kalmış olabilir. O yüzden buradaki iki star hediyesi veren görevi de yapmayı unutmayın abi gitmeden. Evet, bunu da yaptıktan sonra isterseniz abi ücretsiz nadir rozeti alabileceğiniz link olayını sizlere anlatayım ve ilk öncelikle peşinden söylüyorum arkadaşlar. Bu ücretsiz ekranı da şu an ben koyarım. Nadir rozeti ücretsiz alabileceğiniz linki ben bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım. Sizler de sabitlenmiş yorumdaki linke tıklayıp bu ekranda da gördüğünüz dediğim gibi ücretsiz nadir rozetinizi alabilirsiniz ve istediğiniz kadar hesabınıza almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü belirli Supercell'in bize verdiği görevler var ve bu görevleri tamamlayabilirsek, yani bu rozeti yeterince kişi alırsa on bin kişi falan arkadaşlar, ben sizlere tekrardan bir tane daha ücretsiz Chaos Star hediyesi alabileceğiniz linkler dağıtabileceğim. O yüzden de abi mutlaka alabildiğiniz kadar yan hesabınıza bu ücretsiz rozet linkini alın ki on bin kişi görevini tamamlayalım ve on bin kişi görevi tamamlandığında dediğim gibi Supercell bizlere arkadaşlar ücretsiz Chaos Star veren linkler verecek. Bu on bin kişi alırsa eğer bu linki, onu da sizlere tekrardan başka videoda dağıtabileyim arkadaşlar. Ben bu videoda bu linke tıklayıp ücretsiz bu nadir rozeti, ekranda gördüğünüz nadir rozeti alamayacağım. Çünkü ben bu videoyu paylaştığım sıralarda bu link aktifleşecek ve ben de bu videoyu sizlere erken paylaşmak istediğim için arkadaşlar şu an bu linke tıkladığımda, ben bu videoyu öncesinde çektiğim için bu link aktif olmadığı için rozeti de bana vermeyecek haliyle. Ama dediğim gibi arkadaşlar siz şu an sabitlenmiş yoruma bıraktığım linke tıklayıp ücretsiz ödülünüzü alabilirsiniz abi. Şu an ben bu videoyu paylaştığım sırada bu link aktifleştiği için siz şu an sabitlenmiş yorumdaki linki tıklayarak bu ücretsiz nadir rozet veren linki alabileceksiniz abi. Şu an aktif yani ben bu videoyu paylaştığım için haberiniz olsun diyelim ve bu olayı da anlattıktan sonra sabitlenmiş yorumda bu ekranda da gördüğünüz ücretsiz nadir rozet linkini bulabileceğinizi de söyledikten sonra hemen şu kostümümüzle bir oynayalım arkadaşlar. Size bu link olayını da anlattıktan sonra efendim. Şimdi efendimler şöyle karşımızda arkadaşlar bir takım elemanlar var. Kostümü deneyeceğim. Bence kostüm en iyi melodi kostüm arkadaşlar ya. Yani fazla söze gerek yok. En iyi melodi kostüm hocam kendisi. Oğlum bir dakika dur lan dur, öyle ölüm üstüme gelinmez öyle benim ya. Benim öyle üstüme gelirsen böyle trick shot yersin kral. Yani benim üstüme gelirsen trick shot'ı yersin kral. Yani e, bunu yapma dedim sana. Mortis beni dinlemedin be kral. Mortis dinleseydin bunlar olmayacaktı. Mortis bir gel şöyle. Oğlum bir gelin bir gelin. Tamam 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 tamam. Tamam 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 dur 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 dur. Ya hayır yetişin ya oğlum, bir bir oldu ya. Ne çabuk öldünüz ya. Abi defans yapacaktınız. Ne çabuk öldünüz lan. Kral bak bu kadar çabuk ölürseniz gider yeniliriz bak. Zaten bir tanesi Mortis, bir tanesi Dynamike. Nerede Zartti Resort? Oo güzel güzeldi güzeldi. Hayır oğlum hiç beklemiyordum orayı. Kim kırdı lan? Dynamike kırdı galiba. Hiç beklemiyordum bu arada ya. Lan bekleseydim atmıştım golü ha. Abi hiç beklemiyordum ki böyle bir şey ya. Ulan iyiydik de ya. Gittik mi lan? Hayır gitmeyelim. Hadi kral hadi yaptın. Çok kötü ulti be. Kral helal olsun. Çok kötü ulti attın. Bravo. Bir daha olmasın. Tamam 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 tamam. Bu sefer atacağız, bu sefer atacağız. Mortis al. Al al al. Birazcık susmuş olabilirim arkadaşlar. Birazcık riskli bir maçtı. Pasını verdi. Pasını verdi. İçeri girdi, golünü attı. Bebeto. Bebeto değil ama Bebeto gibi bir isim var. Evet ücretsiz hocam şeyimizi de alabilir miyiz ya? Buradan da bir şeyler çıkartırız belki. Belki ama belki. Yani Supercell yapma kral bak. D P katlayıcı nedir kral ya? Nedir ya? Evet arkadaşlar ben birazcık maç yaptım. O günlük zaferlerin sonundaki Chaos Star hediyesini alıp o şekilde videoyu tamamlamak istiyorum. Çünkü o Chaos Star hediyesinin içerisinden Ultra Efsanevi Star hediyesinin çıkacağını düşünüyorum. Ultra Efsanevi enderliğinin çıkacağını düşünüyorum. O yüzden son bir maçla daha videoyu noktalandıracağım. Bakalım abi ne çıkartabilecek. Hocam beni böyle bırakırsanız gol atarım. Oha ya, Dynamike'ın aksesuarına ya. Oğlum bana mı değdi ya gerçekten? Neyse sıkıntı yok. Kompumuz iyi. Ee, genel olarak az önceki maçlarda komplarımız çok iyi değildi. Sağ olsunlar randomlar böyle yani nerede saçma sapan karakterler var onları alırlardı ama şu an iyiyiz.
Şu an iyiyiz. Bence maçı kazanabiliriz. O neymiş lan lan dur bir dakika dur. Dur bir ve iki usta yapacağım dur. Hocam gel buraya. Ya oğlum ne kaçıyorsun ya Allah Allah. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, yapacağız yapacağız yapacağız. Hocam yakalarım, nereye gidersen orayı vururum. Hiç affetmem Bibi. Bibi. Bibi hadi çık Bibi. Oo herkes burada hocam, geriye çekilmenin vaktidir. Geriye çekilin çocuklar. Evet hızlı bir şekilde efendim. Şunu bir alalım tamam mı? Sonra şunu bir alalım tamam mı? Ee, sonra şuna oynamayalım. Gel pası ben gol atayım kral. Aynen bak bu kadar basit. Yani baba anladın mı? Melodi yani. Sıkıntı yok ama şarj bitmeden kazanmamız lazım. yüzde beş şarj var. Hadi beyler oynayın. Gizli yılan oyna oyna oyna. Hihihi Mortis. Allah belanı vermesin lan ne oluyor? Bu nereden çıktı? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Vallahi hayır ya. Aha atamadı. Lan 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 ne oluyor? <laughs> Uhu, çok güzel oldu bu. Bu çok güzel oldu. Bu çok da iyi oldu. Tamam mı? Tamam güzel güzel güzel. Güzel güzel gel gel. Gel baba atalım golü gel. Hayır hayır ya ben birazcık fazla zorlamış olabilirim arkadaşlar bu arada. kırk saniye kaldı. Orada güzel bir bubble geldi Bibi'den. Hadi Bibi bitirelim maçı Bibi. Adamsın Bibi. Bibi orada ufak çaplı bir şov ve son olarak hızlı bir şekilde abi şu Star hediyemi açmak istiyorum. Chaos Star hediyesini. Çünkü efsane, yani ultra efsaneye döneceğini düşündüm. Süper Ender destansı yoksa tahminimizde doğru mu çıkacak? Lan oğlum destansı için miydi ya? Ben bunun ultra efsaneviye döneceğini düşünmüştüm ya. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şanslı değilmişiz demek ki. İçime doğan şey gerçekleşmedi. Umarım videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Dediğim gibi herkese ücretsiz az önce de gösterdiğim nadir rozet veren linki abi ben bu videonun sabitlenmiş yorumuna bırakacağım ve arkadaşlar tıklayıp bu videonun sabitlenmiş yorumuna gidip linke tıklayıp ücretsiz nadir rozetinizi bütün yan hesaplarınıza ve ana hesabınıza almayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın ki on bin kişi aldığında da Supercell bana ücretsiz Kaos Star hediyesi linkleri verecek. Onlara da ayrı bir video çekeceğim dediğim gibi. Diyeyim ve ben bir videonun sonuna geleyim. Umarım videoyu izlerken keyif almış ve beğenmişsinizdir. Bu arada bugünden başlayarak on Ocak'a kadar bu linkler aktif olacak arkadaşlar. on Ocak'tan sonra yani bu beş gün içerisinde bu linke isteseniz de tıklasanız da alamayacaksınız. Yani o yüzden de nadir rozetler olacak bunlar. Sadece beş gün içinde alan alacak. Sonrasında bir daha hiçbir yerde verilmeyecek arkadaşlar. Onu da hatırlattıktan sonra ben dediğim gibi bir videonun daha sonuna geliyorum. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.